Selam millet, 14.9 yaması ile birlikte Arş Hükümdarı kostümleri geri dönüyor. Kostüm alacak şampiyonları söylemeden önce bir duyurum var. Discord sunucumuzda 3 kişiye 850 RP çekilişi mevcut. Yorumlardan ve açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Arş Hükümdarı'na katılan yeni şampiyonlar ve yükleme görselleri Brand, Malzahar, Nocturne, Akali, Kayle, Varus ve son olarak Prestige Kayle. Arş Hükümdarı Varus repliklerine ulaşmak için açıklama kısmına bakabilirsiniz. Arş Hükümdarı kostümlerinin çerçeveleri ve simgeleri ise Brand, Malzahar, Nocturne, Akali, Kayle, Varus ve son olarak Prestige Kayle'ın çerçevesi. Oyun dosyalarına göre Arş Hükümdarı etkinliği 1 Mayıs Çarşamba gününde başlayacak. Kart ilerlemesi ise 4 Haziran Salı günü kapatılacak. Etkinlik bitişi ise 10 Haziran Pazartesi günü. Etkinlik kart çeşitleri ise önceki etkinlikler gibi 3 tane olacak. Sırasıyla birinci kart normal kart, ikinci kart ise yanındaki Kayle'ın çerçeve seti versiyonu, üçüncü kart ise ikinci kartın yanında özel renk ve özel ifade versiyonu. Etkinlik ögeleri ise Arş Hükümdarı Küresi, Tutçek Çantası ve özel kese. Etkinlik hakkında son bilgimiz ise bu etkinlikte önceki Arş Hükümdarı kostümlerinin etkinlik renkleri de geri dönecek. Her biri 300 jeton karşılığında alınabilecek. Bütün etkinlik içerikleri bu şekildeydi. Daha fazla bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.